Baba baba, kırtasiyeye gidip yeni Kral Şak- e, şey pardon Beşiktaş ürünleri alabilir miyiz? Tamam oğlum tamam ama okul eşyaları. Tamam hadi gidip alalım.
Yani ya da yapabileceğim.
Baba ben de gelebilir miyim? Gel Canan gel.
Sen böyle konuştun zaten yapmayacaksın. O yüzden ben farkındayım.
Geldik sonunda. Oo çok güzel. Baba ben hepsini istiyorum. Ne? Birini alabiliriz. Ya baba hadi. Ya tamam. Seni üzmeyeceğim. Bu seferlik alayım hepsini. Bunlar kaç lira hepsi? Ee, tam bakayım elli lira. Tamam. Al. Tamam. Hepsini eve taşıyalım hadi. Oo çok ağır. Çok güzelmiş bunlar. Şuraların o not defteri, resim defteri, iki tane kalem, açacak ve silgi. Teşekkürler baba. Oo, ne kadar şey almışsınız. Çok yeni okul eşyaları anne, beğendin mi? Beğendim. İyi günlerde kullan Şakir. Aynen Şakir. Evet, teşekkürler. Bir şey değil.